Ha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Ben İrem.
Ben Berkant.
Dersimiz Minecraft'ta hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bu artık şey e, buraya geçtik arkadaşlar.
Aa, internet connecting'i. Aa.
Gerçekten diğerlerini lavları kendimiz kapattık değil mi?
Evet, şuradaki lavları kendimiz kapattık ama.
Gerçekten olmuyor.
Bir de ben bu slime block yapmayı öğrendim. dokuz tane slime. Yani balçık istiyor.
Aa, ben beşin orada öldüm.
Ben en alta bunu koyup hack yapacağım.
Hava kararmış mı?
Aa, düştü. Ben burada doğuyorum.
Ben de.
<laughs> Hava kararsa.
Hadi bakalım.
Bir de bunlar çok kolay kırılıyor. Baksana.
Hadi hava kararmış olsun.
Bak. Bak. Böyle yere koyuyorum. Dokunduğum an yok oluyor. Bak şimdi. Çekil. Ben bunlardan böyle tek tek alacağım. En aşağı koymaya çalış. Üstünden atlayarak hack yapalım.
Olur. Ha, bana da gelmiş bir tane.
Yeah, hack yaptım bak. I am hacker lan.
Aa dur ben.
I am hacker pro.
Ay yan.
Hacker pro.
Ah, burada doğmak çok gıcık oluyor ya.
Hacker pro, I am it.
Bastın mı?
Heh?
Bastın mı?
Neyi bastım ben?
Düğmeye.
Hayır. En aşağı değil ki. Oha, en aşağı ne kadar zor biliyor musun? İki tane blok var böyle slime. Onun üstüne atlamalısın. Kendime yol yapıyorum aşağı.
Vay ya. Şeyin üstünden yere düştüm.
Aa, en alttaki slime bloğa düştü. Bu çok gıcık oluyorsun. İran'la gelsene. Bak benim yaptıklarımın aynısını yap, tamam. Ben slime block koydum bir sürü.
Ay burada doğmak çok sinir.
Bak bunun üstüne atlayacağım. Benim tam üstüme atla, tamam mı? Seni bekliyorum, beraber gidelim. Arkadaşlar bir de ben Galatasaraylıyım. İrem de öyle.
Abla.
İran'la. O yüzden skininde Galatasaray bilekliği var.
Ay Berkan, hemen senin olduğun yan tarafa bir tane daha koysana.
Bekle.
Yanında varsa.
Şuraya koydum kırıp. Bir tane slime'ım var. Bak işte arkadaşlar bununla yapılıyor. dokuz tane bundan, bir tane bundan eder.
Ay Berkan, beni öldüğüm yere koysana.
Ya İran'la bir ayağını bir kafasına koyduruyorsun ya. Bakayım akşam mı olmuş.
Almamış onu başlıyorum ya.
Bakayım.
Geliyorum.
<laughs> Bir buçuk kalp.
Berkan. Ay Berkan, ben senin o şeyin kulağına koy.
Neyi kulağıma koyayım?
Hmm, bilgisayar şeyinin kulağına koy.
Ha.
Helal.
Yeah, bitirdim.
Açtın mı?
Yeah, zıplıyorum ben burada. Şurada slime bloklarım var. <laughs> İki tane slime blok.
Ulan slime block'un üstüne düşüyorum. Çok canıma dokunuyor ya.
Yine abla artık üstüne düşemeyeceksin. <laughs> Kapattım. Bekle bak. İyice basalım. İrem abla indiğin yere dört beş kere bas, tamam mı?
Oha.
Baksana bir lav gitmiş mi diye.
Ne bu? Gitmemiş.
Ben bir tane ilkini geçtim ben.
Belki diğer bölümden gidiyordur.
Bekle bir dakika. Kontrol yapayım. Gitti bak.
Ha, tamam.
Gitti. Ben şu on ikinciyi deneyeceğim bir tane. Oha, ilk bölüm var ya. Oradaki deliklerin aynısı. Ama burada hack yapabiliyorsun. Deliklerin, deliklerin üstüne düş. Deliğe giremedi, gire, giremediysen ölmüyorsun. Ben yine hack yapacağım.
Ben de öyle yapıyorum.
Hacker, I am hacker pro. <gasps> Aa, burası en kötü yer.
Değil mi? Ama orayı anlamadım.
Bu, bu lavların yanından geçmeye çalışacağım. Bunun bir de şeylisi, e, dropper'ı var normal. Onda bu var.
Aa çıktım. Hay ben seni
Hep çıkıyor. Böyle her yer lav. Böyle dört kısım lav var. Onun bir kısmı şey su. Onu bulmaya çalışıyoruz. Bari bu daha iyi. Oha, çok zor lan. Akşam olmuş mu baksana.
zannetmiyorum.
Bakayım ben. Kontrole. Olmamış.
Aha koydum tamam. Tam ortaya düşersem belki tam belki tam.
Oraya ben düşmeyeceğim.
Tam eğer ortaya düşersem oraya koydum da.
Hack'siz ineceğim ben. Hacker.
Düştüm mü üstüne?
Hayır. Üstüne düşmeye ne gerek var? Ben oraya düşünce ölmüyorum ki.
Oha üstünde zıplarken ölüyorum.
Eğiliyor musun üstünde zıplarken?
Hayır.
Bakalım ben de. Oha, ben de tam böyle zıpladım buraya, tam köşesine gelince saymıyor. Yallah. Çok kolay.
Bir hava karar ya.
Aa, tam suyun yanına düştüm.
Ciddi misin?
En aşağı indim, suyun yanına düştüm. Hack yaparak bile en aşağı inemiyoruz.
Bak.
Eğiliyorsun sen o yüzden.
Eğilmiyorum. Elimi tuşlardan çekiyorum.
Çektiğinde bir şey yok. Aa, şurada da var. En alta ben bir tane slime block koyacağım. Üstüne atlayacağım.
Suya düştüm. Tamam, bitirdim.
Hadi bas düğmeye.
Basmayacağım, kalsın. Basmıyorum da. Bir de baş, diğer levele atlamaya başlarsan ya atarım. Baksana bir lav gitmiş mi diye. Öyle öyle bir.
Niye ölüyorum? Buraya atlıyorsa kadar anam aldı benim.
Lavın içine. Ah, anam ağladı burada yapıyor.
Heh, tamam sonunda.
Çok komik. Ben bitirdim orayı. Lav gitmiş mi?
Ne?
Lav diyorum, gitmiş mi?
Bilmiyorum, ben öleyim.
Hı. Evet gitmiş.
Hatta hava karardı mı ya? Nasıl hava kararmıyor arkadaşlar?
Bura... Aa. Yerim kalmamış. <laughs> Biraz sonra videoları koyup sileyim hemen. Oha, burası çok zor. Kolaysa geç. altı dakika olmuş. Az yerim kaldı. Akşam olmuş mu?
Baksana bir zahmet.
Sen bir baksanız bize.
Sabahtan beri ben bakıyorum.
İki saattir de ben bakıyorum. Hayır hala.
Videoyu durdurdun mu?
Hayır. Yürü git.
Berkant vurma.
Tamam. Oha! Gördün mü nereden geçtiğimi?
Nereden geçti?
Şu gözü var ya, gözü. Oraya girdim. Oranın tam orasından geçtim, bir blokluk yerden. Oha! Oha, görmelisin onun en altında ne var?
Ne var?
Ee, soru işareti var.
Hı.
Altında nokta var ya, soru işareti.
Hı hı.
Oraya sadece bir tane örümcek ağ koymuş. Atlayabilirsen atla.
Abi çok zor ya.
Ben hack yapıyorum. İran'la sana hack öğreteyim mi?
Öğretmeyeceğim ben.
Ama çok kolay. Ee, hack değil ya, gerçek hack değil.
Berkant öğretme. Kurbanın, kurbanın olayım öğretme.
Sadece azıcık basıyorsun öne doğru şuradan. Blok yok, direkt aşağı in. Lan hack yapma. Geçeceğim. Geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Bak. Görüyor musun? Soru işaretinin noktasını şöyle koymuş. Ya bunun... Oha, burada yer yok. Ha şurada. Şarjım bitiyor.
Benim.
Bir şarj getir. Durdurayım mı istiyorsan şarjını getir.
Niye gerek yok.
Şarj getir şarj. Bitti. Aa, yanıyorum. Yanıyorum anam, yanıyorum. Lav akıyor.
Sen şey em, kaçıncı bölüm bu? on biri geçtin mi?
Ha?
on biri geçtin mi?
Bilmiyorum.
Herhalde geçmedim. <laughs> on bir mi?
Ay örümcek ağ falan ya.
Ha şu örümcek aldı yer mi?
Hı hı.
Oraya geçtim ben.
Ya desene bir saattir oraya geçmiyor.
Aa ben butona basmadım.
Berkan.
Ama ciddiyim, butona basmayı unuttum herhalde. Şaka yapıyorum, butona bastım herhalde. Emin değilim ama.
Oha Berkan buraya düştüm. Bir buçuk kalp kaldı.
Biliyorum. Ben de düşüyorum.
Ben bu.
Baba.
Berkan bak vurma sakın, ciddi diyorum.
Oha.
Öldün mü?
Dört tane bir blokluk su var ya. Atlayabilirsen atla. Gördün mü nasıl? İki üç kere atladım.
Oraya şey... Ay ben... Aha Berkan akşam oluyor.
Slime. Yeah. Hala yatamıyorum.
Azıcık bekle. Akşam oluyor.
Baba.
Ay ben atlayabilirim.
Aklıma bir şey geldi. Bak şimdi. Baba. Öldüm. Akşam oldu mu? Yatılıyor mu? Bekle ben bakayım. Yatılıyor. Bekle bir dakika.
Yat.
Akıllı ol, gel git levelin yanına koy. Direkt doğduğun an atla. Ben akıllılık yaptım.
Çok akıllısın.
Yuhu. Sen de çok güzel akıllılık yapmışsın buraya slime block koymakla.
Evet.
Ama kırdım ben onu. <laughs>